Acaba neden yeniliyoruz? Gerçekten çok merak ediyorum. Gerçi dur abi dur dur bir rage'im sıfırlansın. Dur hacı ulan illa oynamak zorundayım değil mi artık? Seçtim ya, illa oynamak zorundayım. O zaman A W P alayım, garanti bir oyun almaya çalışayım. Olmadı zaten rage'im geçene kadar bekleyeceğim, oyuna girmeyeceğim abi. Normal A W P'de iyiyiz hacı. Normal A W P'de bizi o kadar kolay yargılayamazlar. Hallederiz. Normal A W P'yi çektik mi gerisi bizde. Yapabileceğim pek bir şey... Bu nasıl bir pizza reklamı oğlum? Böyle pizza reklamı mı olur lan? Pizzayı bu hanımefendi servis edecek falan. <laughs> otuz porsiyon. Hani